Gayet normal mücadeleden sonra dublör mücadelesi. Şimdi Brawl Stars Türkiye hesabı çok garip haritalar. Gerçekten çok garip haritalar. Şimdi haritaları göstereceğim ama baktığımız zaman burada bir not var. Bu mücadelede normalde oynadığımız gibi olmayacak şeklinde bir durum var arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Haritalarımız nasıl haritalar? Nasıl oynayacağız? Kaç maç oynayacağız? Kaybetme hakkımız kaç bilmiyorum ama 3 tane haritamız var. 3 haritada birbirinden ilginç. Yani daha önce görmediğimiz gibi bir troll haritalar gibi sanki. Ama içeriğini gerçekten ben de bilmiyorum. İlk haritamız bu. Ekranlara gelen harita bu. Bu harita nasıl bir harita? Gerçekten ilginç bir harita ama tam net olarak da anlayamadım. Yani nasıl bir harita olduğu konusunda çok bir fikrim yok. Sanıyorum içeride yine bizi sürprizler bekleyecek. Değişik şeyler olabilir. Yani gayet normal mücadele gibi olur mu bilmiyorum. Çünkü orada böyle haritalar yan yatıyordu falan. Onun gibi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama buradaki nota baktığımız zaman bu mücadele normalde oynadığınız gibi olmayacak. Şimdi buradan bizi bazı sürprizler bekliyor gibi görünüyor. İlk haritamız bu arkadaşlar. İkinci haritamıza bakıyorum. İkinci haritamız bu nasıl bir harita böyle? Bu Brawler Speedway şeklinde bir isimli bir harita. Gerçekten ilginç. Zaten bir de hız var, yavaşlama var gibi. Gerçekten de bu harita da çok ilginç. Yani ikinci haritamız bu görünüyor. Üçüncü haritamıza baktığımız zaman da abi bu tam böyle şey olmuş ya. Jump Park. Yani bu tam böyle bildiğin troll haritalar var ya. Onlar gibi olmuş. Bu da son haritamız. Şimdi burada 3 tane haritamız var. 3 haritada da 3 maç kazanmamız gerekiyor. Harita başı 3 maç kazanmamız gerekiyor. 3 tane harita. Ödülümüz de bu. Bu ödülü almaya çalışacağız. Fakat ödüldense ben haritayı daha çok merak ettim. Haritaları daha da bir merak ettim arkadaşlar. Evet, gördüğüm üzere. Bu arada bu oyun içerisinde var mı yok mu gerçekten bilmiyorum. Baktığım kadarıyla bulamadım ama şöyle bir bakayım arkadaşlar hemen oyuna girip. Şöyle oyun içerisinde bakıyorum. Yani ben videoya girmeden önce biraz baktım ama sanıyorum yok olmaması gerekiyor. Yani araştırdığım kadarıyla. Bu da değil. Yani acaba bir geçenlerde bir bakım molası falan olmuştu ya. Acaba öyle gelmiş olabilir mi diye şöyle bir baktım ama oyunda yok. Çift hesaplaşma mücadelesi olacak. Bu arada arkadaşlar takım bulamayan arkadaşlarımız varsa eğer hem bu videonun altında takım bulabilirsiniz. Hem Discord sunucumuzda sizin için alt başlık oluşturduk. Orada takım bulamayan arkadaşlarımız takım bulabilirler. Bu arada şu yumurta kabuğu haritası ne kadar güzel bir haritaydı. Bu sezon hiç gelmedi herhalde. Geldi mi? Ben hatırlamıyorum ya da bilmiyorum. Evet, şu an burada yok. Sanırım bu etkinliğe özel gelecek bir haritalar bunlar. Ama merakla bekliyorum. Şu an benim de bir takımım yok. Gerçekten ben de kendime takım arıyorum arkadaşlar. Kendi takımım da olmadığı için bakalım yarın ne gibi sürprizler bizi bekliyor olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet, video kısa oldu ama böyle anlık bir bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de like atıp kanala abone değilseniz abone olarak büyük bir destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.